Lezzet severlerin uzun zamandır merakla beklediği Vefalı Köfteci Ankara Şubesi açıldı. İstanbul ve İzmir Şubesi'nden sonra Ankara Şubesi Çukurambar bin yetmiş bir Plaza D blokta açıldı. Hadi gelin neler varmış hızlıca bir gezelim. Evet, içeri gezmeye başlıyoruz. Hemen mutfağı göstereyim size. Öğle saati olduğu için restoranın içerisi dolu. Paraların personeller de çalışıyorlar hummalı bir şekilde. Paket siparişler bu şekilde vakumlanarak hazırlanıyor arkadaşlar. Üzerine de hop vakum makinesinde kaldıralım. Evet, gösterelim. Bu şekilde hazır. Evet, şimdi hemen size bir detay daha gösterelim. Burada Özelhisar ayranla karşılaştık. Geçtiğimiz günlerde fuarda karşılaşmıştık. Evet, bu lezzetli ürün burada da yerini almış. Dikkatimi çeken detaylardan birisi de bu. Şimdi ikili kaydımıza başladık arkadaşlar. Efkan Bey yokmuş. İçeride personellerle röportaj yapamayacağımız için dışarıdaki müşterilerle de bize, ben size burada önemli bir detaydan bahsedeceğim. Lavabolar ve tuvaletler konusunda çok hassas bir firma. Hemen arka tarafında bir bay bir bayan tuvalet var, V C var. Hemen hızlıca göstermek istiyorum. Kamerayı çevirip şöyle sizlere neler varmış. Hemen burada erkekler için bir tane V C var ama ilk önce bayanlarınkini göstereceğim. Orası içerisi inanılmaz güzel, beğendim. Ve buradaki aksesuarlar da çalışıyor. İçeri giriyoruz. Hop. Işık yandı. Bakın burada ağız bakım suyu var. Görmüş olduğunuz gibi sıvı el sabunları var. Ondan sonra kremler var. Ve burada kadın petlerine kadar her şey düşünülmüş. Her şey düşünülmüş arkadaşlar. Bakın burada tek kullanımlık var. Görmüş olduğunuz gibi. Bayağı da geniş bir alan. Kocaman. Şöyle de gösteriyorum. Tabi geldiğinizde çok daha fazla yakından inceleyebilirsiniz. Ben bu kadarlık detay veriyorum size. Erkekler için olan kısmı da şöyle göstereyim. Erkekler tuvaleti. Ee, bu şekilde. Burada da yine ağız bakım suyu var. Burada kremler var.
Şöyle göstereyim. Tabii bayanlarda kozmetik çok fazla olduğu için detay önemli. Lavabolar ve tuvalet bu şekilde. Ee, bu detaya firma inanılmaz önem gösteriyor. Önemli detaylardan birisi de buydu. Geldiğinizde siz de kontrol edebilirsiniz. Aklınıza takılan yerler olsa videonun açıklama kısmına soru sorabilirsiniz.